iki bin yirmi dört Mayıs ayı, Koç burçları için birçok önemli fırsatın ve etkinliklerin olduğu bir dönem olabilir. Bu ay, sosyal ilişkilerde aktif olacağınız ve kariyerinizde ilerleme sağlayabileceğiniz bir zaman dilimidir. İlk olarak, sosyal alanlarda etkin olmanın getirdiği avantajlardan bahsedelim. Mayıs ayı, yeni insanlarla tanışma ve mevcut ilişkilerinizi güçlendirme fırsatları sunabilir. Arkadaşlık çevreniz genişleyebilir, sosyal etkinliklere katılabilir ve grup projelerine dahil olabilirsiniz. Bu, kendi kişisel ve profesyonel ağınızı genişletmek için harika bir zaman olabilir. Kariyer açısından, Mayıs ayı size önemli fırsatlar sunabilir. Eğer bir iş arıyorsanız, bu dönemde yeni bir iş fırsatıyla karşılaşabilir veya mevcut işinizde yükselme şansı elde edebilirsiniz. Kariyer hedeflerinizi netleştirmek ve üzerinde çalışmak için uygun bir dönem olabilir. Özellikle liderlik becerilerinizi sergilemek ve yaratıcı projeler üzerinde çalışmak için cesaretli olmalısınız. Ancak, bu süreçte dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Aceleci davranmaktan kaçınmalı ve adımlarınızı dikkatlice planlamalısınız. Ayrıca, iş ve özel hayatınız arasında dengeyi sağlamak önemlidir. İş stresi altında ilişkilerinizi ihmal etmemeye özen gösterin ve zamanınızı verimli bir şekilde yönetin. İlişkiler açısından, Mayıs ayı duygusal olarak tatmin edici olabilir. Partnerinizle olan iletişiminizde derinleşme ve anlayışınızın artması mümkündür. Ancak, ani tepkilerden kaçınmalı ve sabırlı olmalısınız. İlişkilerde dengeyi korumak için duygusal zekanızı kullanmalısınız ve partnerinizin ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurmalısınız. Genel olarak, Mayıs ayı Koç burçları için dinamik, hareketli ve heyecan verici bir dönem olabilir. Sosyal etkileşimlerden ve kariyer fırsatlarından en iyi şekilde yararlanmak için açık fikirli olmalı ve cesur adımlar atmalısınız. Ancak, dengeyi korumak ve iç huzurunuzu sağlamak için kendinize zaman ayırmayı unutmayın.